Efendim merhabalar. İnsana Dair programında yine sizlerle birlikteyiz ve bugün çok değerli bir konuğum var. Siz onu yakından ekranlardan tanıyorsunuz. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Ayşe Hanım.
Şereflendirdiniz. Bugün sizinle Ramazan programı yapalım dedim ama şöyle bir gerek Türkiye üzerinden gerek dünya üzerinden bir tahlil yapmanızı isteyeceğim. Bir büyük deprem yaşadık, büyük bir felaket yaşadık. On binlerce insanımızı kaybettik. Hemen ardından bir sel felaketi yaşadık. Orada da yine elin üzerinde benim bildiğim kadarıyla kaybımız var. Yine halen aranan insanlarımız var. Ondan önce pandemi yaşadık. Çok uzun soluklu. Yine yüzlerce insanımızı kaybettik. Hem ülkemizde hem dünya insanlığı adına konuşuyorum. Diğer taraftan aslında dünya da huzursuz. Dünyadaki diğer ülkelere baktığımızda onların da çok huzurlu olmadıklarını görüyoruz. Kasırga felaketleri, efendim volkan patlamaları, yine seller pek çok ülkede yaşanılıyor. Çok daha vahimi önümüzdeki yıllar için uzmanların söylediklerini dikkate alarak söylüyorum. Su ile ilgili dünyanın ciddi anlamda imtihan edileceğini görüyoruz. Efendim kıtlık sanıyorum söz konusu yine uzmanların bildirdiklerine göre. Şimdi şunu söyleyebilir miyim hocam? Tabiat bizi sıkı bir imtihana mı tabi tutuyor? Tokatlarını mı görüyoruz? Hadi bunu dini tabirle söyleyeyim. Tanrı ceza mı veriyor? Yoksa kendi ellerimizle ettiklerimizi mi yaşıyoruz? Biraz şu Ramazan'a girerken muhasebe yapalım mı?
Muhasebe yapalım.
Ne oluyor, ne bitiyor? Hatta şunu da söyleyerek sorayım. Bilmiyorum izliyor musunuz? The Last of Us diye bir dizi var. Orada insanlığın enteresan yok oluşunu çözümleyen bir dizi olarak izliyorum. Soluksuz izliyorum ben de. Birçok seyircimiz eminim biliyordur. Yani orada da onu düşündüm. Acaba insanoğlu kendi elleriyle kendi yok oluşunu mu hazırlıyor?
Evet, çok derin muhasebeyi gerektiren bir soru. Daha doğrusu bir çözümlemeyi gerektiriyor bu. Buna bir çözüm bulmak çok kolay değil ama çözümlemek en azından çözümün bir parçası olacağı için ilk adım olarak bir zihin egzersizi yapabiliriz. Şunu ilk önce tespit etmek gerekiyor. Yerin hareketini bir felakete dönüştürme, yağmuru bir sel felaketine dönüştürme, karın yağışını bir çığ felaketine dönüştürme, bu insanlığın doğa ile, tabiatla olan ilişkisinin çarpık sonucu. Yani normal şartlar altında yağmurun yağması bir berekettir ve Allah'ın lütfudur. Her durumda. İster az yağsın, ister çok yağsın. Yani bizim oturarak efendim 8 ayda yağması beklenen bir yağmur bize işte bir saat içinde yağdı. Bu Allah'ın lütfudur. Doğa için öyledir ama insan için sizin kurduğunuz şehirler, yani doğa ile olan ilişkimizdeki öngörüsüzlüğümüz neticesinde biz sel felaketi diye bir tanımlama yapıyoruz. Doğanın yeryüzü hareketleri diyebiliriz biz buna. Arzdan kaynaklı ki arz dediğimiz sadece yer değildir. Yeryüzü dediğimiz bütün atmosferik hareketler de yeryüzü hareketidir. Çünkü yağmurun yağması buradan buharlaşan sularla oluyor. Dolayısıyla yeryüzü hareketleri doğal hareketlerdir ve Allah'ın varlığın doğasına bir lütuf olarak bunları eklemiştir. Şuna benzer. Allah'ın, insanın konuşma yeteneği dumura uğradığında, konuşamadığında nasıl bir anomali, bir hastalık, rahatsızlık söz konusuysa tedavi edilmesi gereken, yeryüzü hareketleri, yani yağmurun yağmaması, depremin olmaması da yer küre için bir hastalıktır. Çünkü bunlar onun doğasına eklenmiştir. Bütün varlıkların doğası vardır. Suyun bir doğası var, yerin bir doğası var. Canlı, cansız bir varlık yok. Kur'an-ı Kerim buna tesbih diyor. Akış halinde, her şey hareket halinde. Dolayısıyla şu yeryüzünün hareketi ya da işte yağmur bir felaket değil, bir defa adlandırmayı onun yarattığı sonuç felaket olur. O da bizim doğayla olan ilişkimizden kaynaklıdır. Bunu öncelikle tespit etmek gerekiyor ki Allah'ın bu felaketlerde rolü nedir? İnsanın bu felaketlerde rolü nedir gibi çok net, hiç böyle sağa sola çekilemeyecek bir soru sorduğumuzda buna verilecek cevabı ben Kur'an-ı Kerim'e bakalım diyorum. Yani bir soru soruyorum. Diyorum ki bir felaketle sonuçlanan bir olay, deprem, sel, bir felaketin başımıza geldiğinde felaket. Bunda Allah'ın rolü nedir? İnsanın rolü nedir? Sorusunu Kur'an-ı Kerim net cevaplıyor. Diyor ki Zaharal fesadu fil berri vel bahri, kötü, bozulma, dejenerasyon olarak tanımlayabileceğiniz karada ve denizde meydana gelen her olay bima kesebet eydin nas, insanların kendi elleriyle yaptıklarının sonucudur.